Selamünaleyküm dostlar. Tamir Eden Adam YouTube kanalında uzun bir aradan sonra yeni bir video ile birlikteyiz. Ya da şöyle bir giriş mi yapsaydık? Tamir Eden Adam sönmüş yanardağından yeniden dumanlar çıkmaya başladı.
Uzun zamandır yoktum. Demişler öldü. Şimdi de yazsınlar kral geri döndü.
Şimdi bugün yeni bir video çekmeye karar verdik. Buradayız. Umarım kanalımızın kemik tayfası hala buradadır. Buradaysa kendilerini yorum kısmında ya da beğeni butonunda bir göstersinler. Biz de bu gazla devam edelim.
Buradayım ve buradayım. Siz de buradasınız. Vallahi de billahi de sonuna kadar mücadele edeceğim. Buradayım.
Evet arkadaşlar, yeni malzemeler, yeni konular ve yeni sorular geldikçe yeni videolar çekmeye devam edeceğiz. Uzun bir zaman geçti, video çekemedik ama yeniden buradayız. Bugünkü videomuzun konusu şu an sizin de görmüş olduğunuz gibi masanın üzerinde bir takım ekipmanlar mevcut. Burada ne var? CIM modülü var arkadaşlar. Portatif bir CIM modülü. Bunu araç üzerine bağlıymış gibi masanın üzerinde bilgisayara bağlayıp içerisine girip kodlama yapacağız. Her türlü kodlama yapılabilir burada. Bugünkü yapacağımız kodlama direksiyon açı sensörü kalibrasyonu olacak. Bu konuyla ilgili çok mağdur olan arkadaşlar gördüm. Çok soru geldi bu konuyla alakalı. Bugünkü videoda bunu size anlatmaya çalışacağım. Yani tıpkı bir arabanın üzerine takılıymış gibi bilgisayar ve opcom yardımıyla bunun kalibrasyonunun nasıl yapılacağını adım adım tüm detaylarını anlatarak yapmaya çalışacağız. Size öncelikle buradaki ekipmanları göstermek istiyorum. Şöyle yaklaşalım. Bakın arkadaşlar, öncelikle ana malzememiz bu. Astra H 2008 model 1.6 ZER motorlu bir araca ait çıkma CIM modülü. Kontak mekanizması, anahtarı, her şeyi üzerinde görmüş olduğunuz gibi. Ana malzememiz bu. Bu arada bu malzemenin kodu, güvenlik kodu yoktu. Security kodu yoktu. Bu kodu ben bu CIM modülü içerisinden çıkardım. İnşallah bir sonraki videomuz CIM modülünden güvenlik kodu, security kod nasıl okunur, onun videosu olacak. Onu yapacağız. Bununla beraber yine görmüş olduğunuz gibi opcomlarımız mevcut. Yani bir tane opcom yeterli olacaktır. Ben her ihtimale karşı yedeklemelik bulunduruyorum yanımda bir tane. Onun haricinde en önemli ekipmanlardan bir tanesi şu şekilde bakın. Portatif bir bağlantı kablo demeti. Üzerinde CIM modülü soketi, OBD soketi. Burada teyp soketimiz var işte. Görmüş olduğunuz gibi AUX giriş çıkış. Bu şekilde bir bağlantı demetimiz var. Bunun vasıtasıyla CIM modülüne bağlanarak bilgisayar üzerinden bu direksiyon açı sensörünün kalibrasyonunu yapacağız arkadaşlar. Şimdi biraz daha şu şekilde bilgisayara yaklaşacağız. Ama öncesinde şu CIM modülünün ve opcom'un bağlantısını yapalım arkadaşlar.
Şuradaki CIM modülü soketini modülümüze taktık. Daha sonra kablo demetindeki OBD soketine Opcom'u şu şekilde bağlıyoruz. Bu arada az önce söylemeyi unuttum. Bu kablo demetine de şu şekilde bir 12 volt beslemesi verdik. Şuradan akü besleme voltajı diyebiliriz buna da. Buradaki bağlantımız tamam. Şimdi bilgisayar tarafına geçeceğiz. Bilgisayar tarafında da biraz daha böyle yaklaşmak gerekirse opcom uygulamasını yönetici olarak çalıştırıyorum. Aracımız 2008 model Astra H. Body sekmesinden CIM modülünün içerisine giriyoruz. Evet arkadaşlar, CIM modülünün içerisine bağlandık. Buradan programming seçeneğinden direksiyon açı sensörü kalibrasyonuna giriyoruz. Burada aşağıda görmüş olduğunuz gibi aktivasyonu başlat seçeneği var. Buraya tıklıyorum. Bu seçeneğe tıkladıktan sonra direksiyonu çok hafif sağa ya da sola çeviriyorum. Şurada göstereyim. Direksiyonum şu açıda dümdüzdü. Hafif sola çevirdim. Sola çevirdim. Biraz bekliyorum. Şuradaki stop aktivasyon butonu biraz sonra pasif olacak. Start aktivasyon da aktif olacak. Bu işlem tamamlandığında kalibre işlemi gerçekleşmiş olacak ve şu an itibariyle gördüğünüz gibi kalibrasyon gerçekleşti. Direksiyon açı sensörü kalibrasyonu çok sık sık ihtiyacınız olacak bir durum değil. Buna ne zaman ihtiyacınız olur? CIM modülü ile ilgili bir tamirat işlemi yapıldıysa ya da CIM modülünüzde herhangi bir problem varsa, direksiyonu aşırı şekilde sağa veya sola hızlı vurduysanız, hani sarsıntıdan ötürü, böyle bir ihtimal var mı bilmiyorum ama şu an hani kurgu olarak söylüyorum. Açı sensörü kalibrasyonunu kaybettiyse bu tarz durumlarda böyle bir işleme gerek duyarsınız. Çok uzun bir işlem değil, çok zor bir işlem değil. Gerekli ekipman elinizde mevcutsa, bunlar opcom ve bilgisayar olarak mevcutsa elinizde, bu işlemi kendiniz yapabilirsiniz. Bu işlem için güvenlik koduna ihtiyacınız yok. Direkt opcom ve bilgisayarla bu işlemi kolaylıkla yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bu işlem bu kadar. Böylelikle videonun sonuna geldik. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım ihtiyacınız doğrultusunda bu videoyu izleyerek kendi probleminizi, kendi arızanızı kendiniz çözebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz videoların devamını gelebilmesi için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın.